Merhabalar, ben Psikolojik Danışman Cumali ÖZDEMİR. Bu videoda sizlere askeriyede psikolojik danışman olmak ile ilgili bir takım bilgileri bildiğim ve tecrübe ettiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Öncesinde kendimden bahsetmek istiyorum. Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nden 2017 yılında Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünden mezun oldum. Mezuniyetten sonraki bir yılım mesleki anlamda boş geçse de daha sonrasında Rize İl Jandarma Komutanlığı Rehberlik ve Danışma Merkezi'nde psikolojik danışman olarak yedek subay rütbesiyle askerlik görevimi yerine getirdim. Devamında çeşitli özel kurumlarda çalıştıktan sonra kendi ofisimi açma kararı aldım. Şu an kendi ofisim olan Vera Psikolojik Danışma Merkezi'nde aktif olarak hizmet vermeye devam etmekteyim. Şimdi asıl kısma geçebiliriz. Öncelikle bilmemiz gerekenlerden biri iki türlü alımın olduğu. Birincisi askerlik görevi olarak bir ay eğitim Samsun'daki Sahra Sıhhiye Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı'nda ve 11 ay kıta görevi. Kıta görevine olan atamalar da burada gerçekleşiyor. Daha sonra yedek subay olarak askerlik görevinizi yerine getirmiş oluyorsunuz. Ve son 3 ay asteğmen rütbesinden teğmen rütbesine otomatik olarak geçmiş oluyorsunuz. Geçişiniz sağlanıyor daha doğrusu. Yani son 3 ay teğmen rütbesi takmış oluyorsunuz. Buraya bir parantez açmak gerekirse her başvuru yapan yedek subay olarak vatani görevini yapamıyor. İhtiyaç dahilinde alımlar gerçekleşiyor. Diğer alım şekli ise yine ihtiyaç dahilinde muvazzaf personel olarak subay sınıfında göreve rehberlik ve danışma merkezinde psikolojik danışman olarak başlamış oluyorsunuz. Tabii bunun için de bazı kriterler var. İlk kriter hepinizin de tahmin ettiği gibi üniversitelerden psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünün lisans eğitimi tamamlamış olmak. Bir diğer kriter ise malum sınav olan, tövbe çektiğinizi duyar gibi, KPSS'den P3 puan türünde en az 60 puan almış olmak. Bundan sonraki aşama sözlü mülakat, fiziki yeterlilik parkuru ve sınıf eğitimini başarıyla tamamlamış olmak gerekiyor. Bir diğer kriter ise yaş kriteri. Lisans eğitimini tamamlayanlar için 27 yaşından büyük olmamak, lisansüstü eğitimini tamamlamış olanlar için ise 32 yaşından büyük olmamak şartı var. Askeride psikolojik danışman olmak için ekstradan bir eğitim almaya gerek yok. Diplomamız bunun için yeterli. Fakat kendimizi geliştirmek, insanlara daha faydalı olmak ve görevimizi vicdani sorumluluk bilinciyle yerine getirmek adına kişi kendi istediği eğitimleri alabilir.
Bunun dışında bir takım eğitimleri gerek yedek subay gerek muvazzaf personel olarak yapmak istediğinizde Milli Savunma Bakanlığı veriyor. Biraz da sorumluluklarımızı konuşalım. Görev ve sorumluluklarımızı konuşmak gerekirse erinden rütbeli sınıfına kadar, yani tüm personele psikolojik danışma, motivasyon çalışmaları ve psikososyal çalışmalar yapmak, seminerler, eğitimler vermek. Bunun dışında görüşme yaptığınız kişiyle ilgili gerekli bilgileri o kişinin komutanını bilmesi gereken prensibiyle koordine formu aracılığıyla kapalı bir zarf içerisinde bilgilendirmek. Tabi bu koordine formunda gizlilik ilkesine delmeden kişinin hastaneye sevki uygunsa sevkinin istendiğine dair veya silahının alınması uygunsa silahının alınmasını istediğinize dair bilgiler içeriyor diyebilirim. Bu kadarcık bilgi yeterli olabiliyor. Biraz da asıl mevzuya mı gelsek? Maaşlar. Vatani görevinizi yaptığınız süre zarfında ilk bir ay öğrenci maaşı, sonraki 8 ay asteğmen maaşı, son 3 ayda teğmen maaşı. Muvazzaf personel olarak yaptığınızda ise subay maaşı alıyorsunuz. Subay maaşları da rütbeye ve kıta bölgesine göre değişiyor. Ortalama teğmen maaşı 6.700 lira 2021 Temmuz ayına kadar. Her mesleğin bir takım zorlukları ve dezavantajları olduğu gibi biz psikolojik danışmanlarla karşılaşacağı bir takım zorluklar oluyor. Bu askeriye için de geçerli. En başta mesleki açıdan şunu söyleyebilirim. Rütbemiz her ne kadar saygınlık verse de bazen görüşmelere yansıyabiliyor bu durum ve terapötik ilişkiyi zedeleyebiliyor. Bununla ilgili kendi yaşantımdan bir örnek vermek istiyorum. Normalde görüşmelerimiz sivil kıyafetle yapılıyor. Bir askerimle bir takım sebeplerden dolayı askeri üniforma ile görüşme yapmak durumunda kalmıştım. Ve tam diline bir şeyler geldiğinde, tam bir şeyler anlatacağı zaman, tam böyle deşeceğim zaman ya susmayı ya da konuyu değiştirmeyi tercih ediyordu. Gözü omzumdaki rütbeye takılıyordu. Omzumdaki rütbeye bakıyor, sonra susmayı tercih ediyordu ya da konuyu değiştirmeyi tercih ediyordu. Yine aynı askerle bir sonraki görüşmemizi sivil kıyafetle yapmıştım. Sivil kıyafetle yaptığım görüşmede daha fazla bilgi alabilmiştim. Daha ayrıntılı şeyler konuşabilmiştik. Maalesef bu durumdan dolayı bazen personeller de görüşmeye gelemeyebiliyor ya da gelmek istemeyebiliyorlar. Çünkü bizi psikolojik danışman kimliğimizden önce bir komutan olarak görebiliyorlar. Bir diğer zorluk ise izin günlerinde çağrılma olasılığınız var ve tatiliniz iptal olabiliyor. Bu durum pek ender olsa da bilmekte fayda var diye düşünüyorum.
Tüm bunların yanında özellikle erlerle yaptığımız görüşmelerde sivildeki gibi her tekniğin uygulanmaması diyebilirim. Maalesef imkanlar kısıtlı olabiliyor. Olumsuzlukları var dedik. Evet, ama olumlu yanları da yok değil. Az önce değindiğim saygınlık konusunun olumlu yanı da var. Hem rütbe sınıf anlamında hem de mesleki açıdan saygınlığımız var. Erinden personeline kadar hemen hemen herkes tarafından psikolojik danışman olduğunuzu çok iyi hissediyorsunuz. Hissettiriyorlar aslında. Ve ayrıca bu özellikle bizim alanımızla ilgili bilir kişi olarak görünmek orada biraz da havalı oluyor. Bir diğer olumlu yanı ise ayrı bir yönetmeliğimizin olması, ayrı bir birim olarak tanınmamız. Bir başka konu ise bence en önemlisi, en iyisi diyebilirim, o şanlı üniformayı giyiyor olmak. Askeriyede çalışacak meslektaşlarımın sahip olması gereken birkaç özellikten bahsetmek istiyorum. Tabi bunlar zorunluluk değil fakat bu özellikler varsa daha keyifli olabiliyor. Nedir bunlar? Üretken olmak, özellikle moral ve motivasyon etkinlikleri açısından. Burada kendi yaşantımdan örnek vermek istiyorum. Rize İl Jandarma Komutanlığı olarak voleybol turnuvası düzenlemiştim. Buraya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bunlar zorunluluk değil tabii ki. Bizim görevimiz dahilinde pek olmasa da böyle şeyler isteğe bağlı olarak. Eğer böyle bir şey yapmak istiyorsanız daha renkli olabiliyor askeriye hayatı, askeriye yaşamı. Ben şunu yapmıştım. Rize İl Jandarma Komutanlığı olarak voleybol turnuvası düzenlemiştim. Elimi taşın altına koydum. Milli Eğitim İl Müdürlüğü ile görüşerek kapalı spor salonu ayarladım. Ve Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile görüşerek de birinci, ikinci ve üçüncü olacak takımlara kupa ve madalya ayarlamıştım. Ücretsiz bir şekilde bunların hepsini gerçekleştirdim, hepsini ayarladım. En sonunda da kupa töreni düzenlemiştim. Alay komutanın takdimiyle. Bizim takım üçüncü olmuştu. Bu da bizim kupamız. Bizim takımın kupası. Komutandan rica ettim ve aldım. Bir diğer özellik ise topluluğa hitap edebiliyor olmak. Az önce değinmiştim, eğitimler, seminerler vesaire bunları vermemiz gerekiyor. Kriz yönetimi anlamında pratik zekaya ve gerekli bilgiye sahip olmak, mesleğimizin temel ilkelerinden olan koşulsuz kabulü benimsemiş olmak, bu çok çok önemli. Çünkü ülkemizin dört bir yanından insanlar var ve birçok kültürü barındıran bir atmosfer. Gerçekten birçok kültürü barındıran bir atmosfer. Hem kültürlere hem farklı kişilik yapılarına sahip insanlara açık olmamız bizim çalışırken daha fazla keyif almamızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Askeriyeler bu anlamda minyatür ülke diyebilirim. Ne gibi sorunlarla karşılaşabiliyoruz peki? Genel anlamda kriz durumlarıyla karşılaşabiliyoruz. Yas ve ayrılık durumları, öz kıyımla karşılaşabiliyoruz. Bunun dışında şuraya bunu da eklemek istiyorum. Üzülerek söylüyorum ki profesyonel bir şekilde yalan söyleyen askerlerle karşılaşabiliyoruz. Yani öyle ki İnandığınız inanacaksınız yani acayip şeyler üretiyorlar. Senaryoları çok farklı ve senaryoları çok gerçekçi de olabiliyor. Dediğim gibi profesyonel bir şekilde yalan söyleyebiliyorlar. Bununla ilgili önerilerimi videonun sonunda yapmış olacağım. Bunların dışında farklı olarak ise biliyorsunuz ki askeriyeler çok disiplinli ortamlar ve resmi süreçleri biraz katı diyebilirim ki ben hiç sevmem. Askeriyede sadece erkekler mi çalışıyor peki? Tabii ki hayır. Kadın meslektaşlarımız da muvazzaf personel olabiliyor. Cinsiyetin avantajı veya dezavantajı olabilir mi gibi bir soruyu nesnel bir yargıyla hemen hemen tamamına yakını erkek personel olan bir atmosfer diyerek cevaplamak istiyorum. Avantaj dezavantaj konusu bence göreceli ve durumdan duruma değişebiliyor. Askeriyede çalışmak isteyen psikolojik danışman meslektaşlarıma önerilerim ise bakış açılarının çok geniş olması, az önce bahsettiğim gibi birçok kültürü barındıran bir atmosfer, devlet terbiyesi, kurum ahlakına sahip olması, mevzuat ve yönetmeliğe hakim olması, mesleğimiz açısından konuşacak olursam da kısa vadede çözüm getirecek kuram ve tekniklere hakim olmak ve en azından birkaç mindfulness egzersizi biliyor olmak, derin gevşeme egzersizleri biliyor olmak bir avantaj. Bu bağlamda eklektik olmakta fayda var, verim ve doyum almak istiyorsak. Şunu kısa bir not olarak eklemek istiyorum. Vücut dilini, jest ve mimikleri okuyabilmek mesleğimiz açısından oldukça önemli. Burada naçizane Paul Ekman'ın Ne Düşündüğünü Biliyorum ve Yalan Söylediğimi Nasıl Anladım kitaplarını önermek istiyorum. Ve bu kitaplardan esinlenerek çekilmiş olan Lie to Me dizisini izlemenizi öneririm. O dönemde bana çok çok faydası olmuştu. Hem bu kitapların hem o dizinin, artık etkisinde mi kaldım bilemiyorum ama bayağı bir faydasını gördüm diyebilirim. Bu video vesilesiyle de Genç Psikolojik Danışmanlar Topluluğu'na teşekkür ederim. Gerçekten harika işler yapıyorlar. Hala abone olmadıysanız aşağıda abone ol butonu var. Abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Kendilerini takip edebilirsiniz. Ayrıca Instagram ve Twitter hesaplarından da kendilerini takip ederseniz gayet iyi olur diye düşünüyorum sizler açısından. Bugüne kadar